Yalnız bugünkü üçüncü uzun videom olacak bu. O yüzden biraz yorgunum. Ama üçüncü videom olduğu için değil. Video yüklemek beş altı dakikadan daha uzun sürüyor. Telefonumu şarja takalım. S T oynayacağız. Bugünkü önereceğim kanal da belli. Yani benim için belli. Biraz kasacak şimdi. Kasmadı çok da. Burada eklemek isteyenler ekleyebilir. Yayında veya videolarda oynarız birlikte. Zaten yorumlar kısmına da atacağım bu şeyi. İsmimi. Şimdi. Niye herkes aynı? Önereceğim kanalın S T hesabı da bu bu arada. Aynı kulüpteyiz zaten. Burada. Bu arada kulübünüz yoksa katılın. Güzel hediyeler var. Yani bir skin bir skindir. Elmas alıyorsunuz ayrıca. Dans alıyorsunuz. Ve emoji falan alıyorsunuz. Burada çok da güzel olmadığı için buradaki şeyler şu anda.
Dereceli kasacağız o yüzden. En son e, bir on on beş dakika önceki videoda parmağımı kilitlettiğim için şu anda kilitlemiyor. Videoda olduğum için ayrı bir ping giriyor. O da bir sorun. Tükürsem şöyle birisine. Allah. Bu tükürük çok geriye sekletiyor ya. Geriye sekletmesi aslında çok güzeldi işte. Baksanıza şuna. elli kilometre geriye gidiyorum. Afrika'ya uçuyoruz. Ping girdi bak, gidiyordum. Ama oldu mu şimdi senin bana attığını? Platinden bu mor şeye geçeceğim ben artık. İki sezondur geçmeye çalışıyorum. Platinde kalıyorum. Bu arada lazer dash ve normal blok dash'i, bir de bunu iyi oynuyorum. Ping girmezse tabii ki. Ha, o bana vuracak gibi duruyor ama. Vurmadı. Mutluyum. Gördüğünüz gibi ping. Yarım saat sonra zıpladı.
Abi yeter. <laughs> Eksi mi aldık? Artı on beş iyidir. Bana vurmazsalar, tükürmezseler bu tur bende. Bir de ping girmezse. Herkeste de tükürük var. Bir insanın dibindeyken tükürünce daha çok geriye sekletiyor. Uzaktan tükürmeniz lazım yani. Böyle. Direkt dibinde tükürünce çok fena geriye atıyor. Ama bazenleri de atmıyor. Beni kalkanla nasıl ittirmeye cüret eder? Burada video çekiyoruz. Kalkanla beni ittiriyor. Eksi yirmi beş çok ya. Of, sırtımı kütletmemiştim. Hoparlörü bir yaklaştırayım. Kitlemedi. Oyun başladı.
Hop. Yatma da çok iyi. Uzaktan bir tüküreyim. Yakından bazenleri geriye sekletiyor. Ama uzaktayken sekletmiyor hiç. Yani ben denediğim kadarıyla uzaktan hiç sekletmiyor. Bu çok fena yavaşlatıyor bu arada. Oğlum. Eksi seksen beş mi? Ne yedim ben şimdi? Ah, tel Aa, tablet koluma düştü. İyi değilim. Eksi seksen beş yedim. Hayır. Yuh ama ya. Ben daha artı seksen beş alamıyorum. Adam eksi seksen beş veriyor bana. Videolarımın çoğunda A S M R var böyle. İlk attığım Brawl Stars videosunda da var. Bak şu tükürenler çok tehlikeli. Tükürüğü olanlar parası olanlar demektir. İyi ki tutturamadım tükürüğü. Tuttursam büyük ihtimalle geriye sekleyecektim. Ben sana bir uzaktan tükürürüm. Hapşu. Ya! Tutturması da zor. Önereceğim kanal vardı ya, Çaylak Games. Onda da tükürük var. Ama o tutturamıyor. Tutturamamak da yani çok da bir sorun değil bence. Yumruk da öyle çünkü. Onun yumruğu da var. Ama yumruğu tutturabiliyor. İnsan alışa alışa. Tüh, tüküremem. <laughs> Tüküren tüküren. Allah. Gittim. Gitti.
Artı kırk beş. Ya ben bunda kötüyüm. Yalnız burada insanlar çok fena tükürülüyor. Şöyle de tükürürler. <laughs> Tuttursaydım düşecekti. Zıplayayım da tükürük tutturamasınlar. Birader sen bir gel bakayım. <laughs> İttir onu, ittir onu, ittir. Tükürdüm. Yavaşlıyor ya bir de. O da ayrı bir şey. Ya hayır. O nasıl bir tükürüştü lan? Oğlum. Adam geldi beni vuruşturdu tükürerek. Eksi yirmi beş yani yiyeyim o kadar da. Eti gelmeyeceğim. Usta olacağım ben usta. Usta olup şundan alacağım. Ama şampiyona gitmem lazım ondan önce. Zor ya. Ben direkt şampiyon olsam zaten şuralara kasarım ben. Ama işte şampiyon değilim. Ben gönüllerin şampiyonuyum. Oh yeah.
Aslında hep lazer daş gelse var ya, ben hepsini kazanırım. Ustayı bile geçerim. Ama işte hep lazer daş gelmiyor. Bir de ustada herkes de balık olacak. Şey olacak. Tüküre hesaplarlar. <laughs> Onda tükürecek gibi bir yüz var varsa. Ağzımıza tükürür. Aa, geriye doğru nasıl ittirdim lan? Ah, top varmış. Zengin. Fakirde nasıl top olsun? Ah be, tutmadı. O kıza tükürerek atacağım. O kızı. Türkçe de yok ki. Yes! <laughs> Tükürü, tükürüyü çözdüm ben. O da gitti. İki kişiyi attım mı attım ben yani. Geri kalanıyla da uğraşmama gerek yok. Sen de vuracak gibi yüz var. Yapabilir. Görüşürüz. <laughs> altmış sekiz ping bu arada çok. Ben elli birin üstüne çıkmıyorum normalde. Vaa! Pink girdi ya. <laughs> Bu arada lazerdaş bende. Tükürmedikleri sürece de. Lazerdaş'ta tükürdükleri anda ben gidiyorum. O yüzden insanlar tükürüyorum. Lan git, öleceğiz. Hop, hi guys. Zenginlere tükürelim arkadaşlar. Fakirler sona kalsın. Aha. Allah. Tüküren tükürene.
Tamam tamam, pink yüzündendi, tamam. Elendin diye kocaman şey yazmana gerek yoktu. S T'de zaman geçmiyor bu arada. Daha on dokuz dakika yeni oldu. Okullar bitse de be birileri yayın açsa. Burada e, P U B G, Brawl Stars ve S T G'ye özel kapak fotoğrafları yaptım. B S'ye zaten kapak fotoğrafını koydum, görmüşsünüzdür. Bak seni kurtardım. Tükürerek hem de. Hii, pislik. Or. S T'yi uzun yapmayacağım çünkü insanlar S T'yi canlı yayında izlemeyi seviyor. Evet. S T'ye yirmi dakika yeter. Ve önereceğimiz kanala gelelim. Tekrardan Y T'ye giriyoruz. Aratma yerine Ç A Y L A K boşluk G A M E S yazıyorsunuz. Evet, bu kanalda abone olun. Çok güzel içerikleri var. Her gün yayın açıyor. Dün açamadı tabi. Açtı ya da. Açtı da ben gelemedim. İşte yani okuldan sonra gelip ben direkt yayınlarına giriyorum. Eğleniyorum. Ama öncelikle tabii ki de benim kanalıma abone olun. Göstermeyecektik orayı. Kapak fotoğrafım bu Brawl Stars için. Minecraft için daha kapak fotoğrafım yok.
P U B G için bu. S T tam olmadı ama. S T tam olmadı. Neyse, yayını burada kapatıyorum. yirmi iki dakika oldu. Bye.